Şimdi Ramazan'ın öncesindeki bize çokça sorulan bazı soruların birkaç tanesini size özetlemeye çalışacağım değerli kardeşlerim. Ramazan-ı Şerif'te hasta olanlar ve de yaşlı olanlar oruç tutamıyorlar biliyorsunuz. Yani tutamayacak olanlar için her yaşlı veya her hasta bir değil malum. Ama kardeşlerimiz bize geliyorlar ve soruyorlar, hocam ben şöyle şöyle rahatsızlıklarım var. Ben devamlı tedavi görüyorum veya artık yaşlandım, takatım yok. Ben onlara diyorum ki acizane, sizin de yakınlarınızda varsa böyle birileri, Ramazan'ın ve orucun değerini bilen bir doktor kardeşimiz muayene etsin. Her insan kendisini bilir hastalıkta. Eğer elhamdülillah, elhamdülillah memleketimizde ne kadar değerli doktorlarımız var. Rabbim onlara muhtaç da etmesin ama yokluklarını da göstermesin. Dedelerimizin duasıdır bu biliyorsunuz. Onlardan bir tanesi derse ki sen oruç tutamazsın, orucun ne olduğunu, Ramazan'ın değerini bilen bir doktorumuz, sen oruç tutamazsın derse o kardeşimiz, o amcamız, o abimiz rahatlıkla İslam'ın bu kolaylığından istifade edebilir. Kendini zorlamasın. Bizim ve ma ceale aleykum fid-dini min harac. Cenab-ı Hak Hazretleri dinde zorluk istemiyor. Kolaylıklar dini, rahmet dini, bereket dini, insan için olan bir din. Hem de aleyhissalatü vesselam müjde ediyorlar, peşinen söyleyeyim. Bu durumda olan kardeşlerimiz vaktiyle oruçlarını tutuyorlardı ya. Aleyhissalatü vesselamın konuyla ilgili olan kaç tane hadis-i şerif var? Sağlıklı günlerinde yaptığı bütün ibadetlerin aynısı tekrar amel defterine yazılıyor. Tuttuğu oruçlar, kıldığı nafile namazlar, ne bileyim işte Kur'an tilaveti, gece uyanıklığı, teheccüd namazı, kuşluk namazı, sağlığında, sağlamlığında ne yapıyordu? Onun için sağlığın kadru kıymetini bilmek lazım. Gençliği bilhassa güzel değerlendirmek lazım. Bugünler hep geçiyor, ihtiyarlıklar geliyor ve de artık geri dönüşü olmayan bir hale geliniyor. Onun için fırsatı ganimet bilmek lazım değil mi efendim? Ama eğer hayatını güzel geçirmişse o mümin, geçmişte yaptıklarının ecrini Cenab-ı Hak Hazretleri aynen lütfediyor.
Ve fakat tabii o manevi ecir ayrı, Cenab-ı Hak Hazretleri ona ayrı lütfedecek ve fakat yaşlılığından dolayı, hastalığından dolayı Ramazan-ı Şerif'ten sonra tekrar sağlığa dönmesi düşünülemeyen kişiler için fidye gibi bir kolaylığımız var. Elhamdülillah. Her günün Ramazan orucu için bir fidye veriyoruz. Bu rakamın fakirlere verilmesi lazım. Peki nasıl veririz hocam? Bu çok soruluyor. Ramazan-ı Şerif girdikten sonra Ramazan'ın ilk günlerinde, başında veya ortasında veya sonunda, başında da olabilir, ortasında da olabilir, sonunda da olabilir. Parça parça da verilebilir, toptan da verilebilir. Yani maddi imkanı olan bir kardeşim Ramazan'ın ilk günlerinde tutma imkanı yok. Ya ümidi yok böyle bir şey. Onu defaten bir fakire de verebilir, 3 veya 5 fakire de parçalayabilir veya ne bileyim işte duruma göre. Bir de şunu söyleyeyim, 8,5 lira en alt çizgi. Asgari rakam bu. Ben 10'dan vereceğim, ben 15'ten vereceğim, ben 20'den vereceğim, ben 30'dan vereceğim diyen kardeşlerim çıkarsa kimse buna engel olmaz. Tamam mı efendim? Hesap eder bir kardeşimiz. İsterse her gün bir kişiye verir. Dilerse 10 gün, 10 gün, 10 gün 3 fakire ayırt eder. Veya bir fakire 10 günlük bir verir, arkasından bir 10 günlük daha verir. Yani tamamen kendi iradesinde. Yalnız denilmiş ki genelde İmam Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh bir fidye bölünebilir diyorsa da genelde alimlerimiz, diğer müçtehit imamlarımız bir fidyeyi ikiye bölmemeli veya üçe bölmemeli diyorlar. Yani 8,5 lirayı ikiye bölmemeli. 8,5 lira bu sene için söylüyorum bunu. 2012 yılı için söylüyorum. İkiye bölmemeli. Madem ki diğer alimlerimiz bölünmesin demişler. Onu işte dediğim gibi böyle Ramazan'ın başında, ortasında, sonunda istediğimiz kişilere taksim edebiliriz. Bu para olarak da verilebilir diyor kitaplarımız. Mal olarak da verilebilir. Şimdi geçenlerde müftülükte fetva nöbetindeydim. İnanın böyle değerli kardeşlerim bunaldım. Hep telefonla soruluyor, soruluyor. Yani bazen de diyorum ki keşke kardeşlerimiz bu kadarcık basit meseleleri evlerindeki İslam ilmi halini açarak bunun evvelinde ve sonunda mesela Ramazan-ı Şerif geliyor, oruçla ilgili meseleleri bir okusalar. Bir okusalar. O kadar bazen yani ne olur yanlış anlamayın beni, basit sorular soruluyor ki keşke diyorum bu kardeşim bu sorunun cevabını kendi araştırsaydı veya bilseydi. Yani Bazen öyle oluyor. Şimdi işin üstüne gitmeyelim. Değil mi efendim? Para ve mal olarak da verilebiliyor. Ve de istediğimiz kadar fakire dağıtabiliyoruz bunu. Fidye ile efendim yaşlılar ve hastalar oruçlarını tamir ediyorlar, öyle diyeyim. Ramazan'ın sonunda verilen fitre ayrı. Bu oruç tutamayanlar için. Ama oruç Ramazan-ı Şerif'te tutamayacak ve fakat sonradan sıhhati kendisine iade olunacak biiznillah böyle umulan kardeşlerimiz Ramazan-ı Şerif'te iftar etseler bile Ramazan'dan sonra onları tutarlar. Mesela çok ağır işlerde çalışan kardeşlerimiz, şeriatımız müsaade ediyor. Onlar için fidye müsaade de var bir kabil ile. Ama çok ağır işlerde çalışan kardeşlerimiz sonra tutalım diye düşünüyorlarsa, yani bunu çok yalnız iyi tahlil etmek lazım. Bu kapıyı aslında açmak istemiyor insanın gönlü. Çünkü istismar eden olabilir diye. Yani başka işi yok. O işi bıraktığı zaman işini kaybedecek. O işte çalıştığı zamanda da sağlığını kaybedecek. Bir yanda rızk meselesi, bir yanda sağlık meselesi. Böyle güneşte çalışanlar, tarlalarda çalışanlar kardeşlerimiz mesela, yani o çok ağır işte olanlar bile bu şeyden istifade edebilirler. Bu rahmet ve bereketten istifade edebilirler. Ama mesela bugünlerde tedavi gören bir kardeşimiz, efendim mesela yavrusu olan bir kardeşimiz, hamile olan bir hanım kardeşimiz veya yavrusunun karnını doyuran, onu emziren bir kardeşimiz eğer oruç sebebiyle zayıf kalacaksa şeriatımız diyor ki onlar şimdi tutmasınlar, o iş bitince sonradan tutsunlar. Ne kadar güzel değil mi efendim? Ve fakat şunu da unutmayalım. Sebepsiz yere Ramazan-ı Şerif'te iftar etmeyelim inşallah. Sebepsiz yere. Meşru bir sebebimiz var mı? Rabbim aynı ecri sonraki oruçta da inşallah lütfeder. Ve fakat Resulullah buyuruyorlar ki bir kişi sebepsiz yere, bunu da unutmayalım. Sebepsiz yere Ramazan'dan bir gün oruç yese, sonra ömür boyu, sene boyu oruç tutsa o bir günün sevabını elde edemez. Elde edemez. Ramazan böyle bir rahmet, böyle bir bereket ayı. Fidye konusuna da kısaca böyle açıklık getirmiş olduk. Şimdiden söyleyeyim. Yani bu konu çünkü önemli bir konu. Çok çok soru aldığımız bir konu. Onun için kardeşlerime kısaca arz etmiş oldum. Tabii teferruata girmek isteyen kardeşlerim ilmihallere müracaat etsinler. Veya mahalle imamına, kardeşimize söylesinler. O bu konuda özel sohbetler yapsın inşallah. Ama herkesin kendinin bu konuları araştırması çok güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi Deniz Denize yakın yerlerde, sahil yerlerinde ve bazen ben Konya'da bile görür oldum artık şimdi. Bazı erkek kardeşlerimiz kısa pantolonla camiye geliyorlar. Diz altı olursa hadi bir şey demeyeceğiz. Biraz saygıya uygun düşmüyor ama hadi bir şey demeyeceğiz. Hele ama bazıları oturdukları zaman görüyorum ben. O kadar kısa ki giydikleri pantolon dizin üstüne çıkıyor paçası. Doğru olmaz. Onunla hiçbir zaman namaz olmaz. Yani dizin üstüne böyle sıyrılıp geliyor yukarıya doğru. Olmaz. Uzun bir şey giyelim. Hem cemaate saygı olsun, hem namaza saygı olsun, hem de namazımız sağlıklı olsun. Tamam mı efendim? Yani demek ki Ramazan-ı Şerif'te bunlara da dikkat edeceğiz. Kısa kollu gömlek bazen bize soruluyor. Erkekler için tabii bu. Erkekler kısa kollu gömlek giyebilirler. Gömleğin kolunu uzatmak mümkün olmadığı için kısa kollu gömlekle mekruh olmaz namaz diyor kitaplarımız. Ama bir kişinin kolu uzun da şu kolun tasmasını kıvırmışsa, yani kolun tasmasını göstereyim de bu sonuna kadar aklınızda kalsın. Şöyle kıvrılmış bir tasma ile namaz kılmak mekruhdur. Ramazan'da da Ramazan'dan sonra da. Çünkü bunu uzatma imkanı var. Bunu uzatırız, kapatırız, Rabbimizin huzuruna öyle güzelce dururuz. Şimdi şeyi hatırladım. Mekke-i Mükerreme'de talebeliğimizde bir hocamız vardı da bir gün namazı tarif ediyor bize. Tertemiz pırıl pırıl elbisesiyle, gücü yeten de böyle ayakta namaz kılar. Daha olmazsa oturduğu yere namaz kılar, oturduğu yerde namaz kılar, oturduğu yerde tarif ettim. Daha da gücü yetmezse dedi sınıfta yattı, o tertemiz elbisesiyle sınıfta beton. Yani böyle Mekke'deki Filistinli bir hocamızdı, Rabbim afiyet versin. Efendim o haliyle yatırken nasıl namaz tarif etti? Şimdi onu hatırladım. Ben de kardeşlerime tarif ettim ki akılda iyi kalsın diye. Yani böyle uzatılabilen bir gömleğin kolu kıvrılmışsa öyle namaz kılmak mekruhtur diyor kitaplarımız. Efendim ama kısa kollu gömlek ise giymemek camiye daha iyi ama giymişse mekruh değil. Neden? Çünkü onu uzatma imkanı yok diyor kitaplarımız. Safların tanzimine çok dikkat etmek lazım. Hanım kardeşlerimiz gelirken çok dikkatli olacaklar. İşte o parfüm meselesi, zinet meselesi, tesettür, riayet. Erkekler de böyle dikkatli olarak, tertemiz olarak, pırıl pırıl olarak camiye gelmeliler ve de safları tanzim etmeliler. Şimdi mesela büyük camilerde bilhassa bunu görüyoruz. Havada sıcak ya, caminin içi bomboş, dışarıda caddede namaz kılıyorlar. Veya caminin ön safları boş, arkada müezzinliğin sağında solunda şurada burada bir köşede gençler veya işte bazı ihtiyarlar namaz kılıyorlar. Safları tanzim Resulullah'ın üzerine çok ciddiyetle durduğu konulardan bir tanesi. Evet, arkada kılmak yani mesela bu sandalyeyle namaz da çok önemli ha. Sandalyeyle başka türlü namaz kılamayanlar ancak kılmalılar.
Yani daha güzeli sandalyeye oturarak kılabiliyorsa önce oturarak kılsın. Otursun yere, yaşlı amcamız, hasta kardeşimiz otursun yere, ayaklarını kıbleye doğru uzatsın, Allahu Ekber dursun namaza, biraz eğilir, rükû yapar, biraz daha fazla eğilir, secdesini yapar, önüne yastık, rahle falan da bir şey koymaz asla, asla koymaz, gerek yok buna, hatta koyması mahzurlu, öylece namazını kılar. Ama öyle bir kardeşimiz varsa, Rabbim cümleye afiyet versin, beli o kadar rahatsız ki oturup kalkması bile büyük işkence. Çok zor yürüyor ama ben cemaatin faziletinden istifade edeyim diyor veya evinde namaz kılıyor. İşte oturup kalkamayanlar, belinde ve dizinde çok problem olup da oturarak dahi namaz kılma konusunda sıkıntılı olanlar o zaman sandalyede namaz geçirmek asla yok, kılacaklardır. Çünkü yerine göre yatarak bile namaz kılınabiliyor. Ama oturup da kalkması problem değilse o kardeşlerimin oturarak namaz kılmalarını tavsiye ediyorum. Efendim hatimle teravihi tercih edin diye de not almışım. Hatimle teravih daha güzeldir. Durumu müsait olan kardeşlerime tavsiyelerde bulunuyorum. Ramazan-ı Şerif için bugünden önemli bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. İnşallahurrahman Ramazan-ı Şerif'te zekatlarınızı verin ve tamamlayın. Şimdiden hazırlık yapın. Ramazan-ı Şerif'te zekat konusunu bitirin. Çek verelim, senet verelim, 6 ay sonraya, 3 ay sonraya. Yok yok, böyle bir şey olmasın. Hazırlık yapın. Tamam mı değerli kardeşlerim? Çünkü Ramazan-ı Şerif'te bir verilen, mesela 1000 lira verilen zekattan Resulullah okuyamadım hadisi şerifi kaldı. 70 misli ecir vaat ediyor aleyhissalatü vesselam. Nafile ibadetlere farz ecir gibi ecir verilecek inşallahurrahman. Farzlara da 70 misli mükafat ihsan edecek Rabbim. Hocalarımız bunu anlatacaklar hep. Biz de anlatacağız vaazlarımızda, sohbetlerimizde. Onun için Ramazan-ı Şerif'in içinde zekatlarınızı verin, bitirin. Tamam mı efendim? Şimdiden hazırlık yapın. Hatta bundan sonra şöyle tavsiye ediyorum kardeşlerime. Ben bunu daha evvelce söylemiştim. Hatırlayan kardeşlerim olacak. Ramazan-ı Şerif'ten evvel nakit hazırlığı yapın. Koyun onu bir kenara. Ramazan-ı Şerif girdi mi birinci günden itibaren dağıtmaya başlayın. Ramazan-ı Şerif'in içinde bütün zekatınızı bitirin. Bayramdan hemen sonra veya hatta bayram günlerinde ihtiyacı olanlara Şevval ayından önümüzdeki yılın 2013'ün, öyle diyeyim, 2013'ün zekatını dağıtmaya başlayın. Kolaylık olur bu. Önümüzdeki aylarda bir sene boyunca ihtiyaca göre dağıtırsınız, fakire, talebeye, muhtaca, şuna buna verirsiniz, verirsiniz. Ramazan'a doğru yaklaştık. Recep, Şaban ay vermeye devam ediyoruz. Veriyoruz, dağıtıyoruz. Ramazan-ı Şerif'e gelmişiz. Yıllık hesabımızı yapıyoruz mesela. Bizim kaç lira zekatımız var?
10 bin lira zekatımız var. Misal, Rabbim hepimize lütfetsin inşallah. Bol bol zekat verelim, bol bol hayır yapalım. O bir kardeşimizin 10 bin lira zekatı var. Sene içerisinde ne kadarını dağıtmış? Sene içinde 7 bin lirasını dağıtmış. 3 bin lira kalanını da erken verdiği için ondan da büyük ecir alır inşallah. Vakti gelmeden, hatta 2 senenin bile bir delikanlı evlenecek, bir fakir talebe okuyacak mesela, erken olarak önceden 2 senenin bile zekatı verilebilir diyor kitaplarımız. Onları önceden verelim. Kalanını da Ramazan-ı Şerif'te tamamlayalım. Ramazan-ı Şerif'in sonunda Rabbimizin emrini yerine getirmiş olalım. Tamam mı efendim? Yani böyle, hatta diyor ki kitaplarımız, muhtaç insanlar varken Ramazan gelsin diye veya sene dolsun diye zekatı bekletmek doğru değildir, isaattir, ayıptır, günahtır. Zekat peşinde verilebilir. Ama ben kardeşlerime hep tavsiye ediyorum. Zekat muhakkak peşin verilmeli. Yani hemen hemen vaktinde verilmeli. Yıl dolar dolmaz verilmeli. Bir de Ramazan-ı Şerif'in birinci günü sizin zekat hesaplama gününüz olsun. İşte döviziniz var, altınınız var. Ona göre hemen hesaplayın ve hemen Ramazan içinde verin, bitirin inşallahurrahman. Tamam mı efendim? Çünkü dediğim gibi Ramazan'da büyük bir ecir var. Büyük bir ecir var. Hanım kardeşlerimizin zinetlerinin de zekatlarını vermeleri lazım. Ayrı ayrı. Çünkü kocanın zekatı ayrı düşünülür, hanımın zekatı ayrı düşünülür. Bütün fertlerin, hatta çocuklarımız zenginse onların da zekatları ayrı ayrı düşünülür. Buluğa erdikten sonra, bali ve baliğa olduktan sonra, akıllı bali olduktan sonra, efendim onların da olur ya, zinetler olur, efendim paralar olur. Çocukların da, onların da zekatları ayrıdır. Yani bir ailenin zekatları birleştirilmez. Kocası ayrı ticaretinden zekatını verir. Hanım kardeşlerimiz de Hanefi mezhebine göre, bu konu Hanefi mezhebine göredir. Altından ve gümüşten olan zinetlerinin zekatlarını vermelidirler. İnci, yakut, zümrüt gibi taş olan efendim zinetlere zekat düşmez Hanefi mezhebine göre. İncinize ancak ticaret erbabı, yani sarraf onu alıp satıyorsa onunki ayrı ticaret malıdır. Ama zinet olarak takan hanım kardeşlerimize taşlardan dolayı ve inciden dolayı zekat düşmez. Ama altın ve gümüşten olan takıları varsa onların zekatlarını verecekler. Köylü kardeşlerimden beni dinleyenler var. Sizler de ne olur öşürlerinizi verin. Ziraat ürünlerinin zekatını, yani öşürlerinizi Allah için tam olarak verin.
Rabbim gelecek sene rahmet, daha büyük rahmet nasip etsin. Öbür sene daha büyük bereket nasip etsin inşallah. Zekat mutlaka verilmeli. Evet, diğer mallarda 40'ta bir ama arazi mahsulatında 10'da bir veya 20'de bir. İşte erbabının malumu. Mesela bazı kardeşlerimiz diyorlar ki hocam biz fakiriz, ev almak için para biriktiriyoruz. Ne kadar biriktirdin? İşte 20 bin lira oldu, 30 bin lira oldu, onun zekatını verecek o. Zekatını verecek. 40 bin lira da 1000 lira yahu değerli kardeşlerim. 40'ta bir. Veya hac etmek için başka param yok hocam, onu ben biriktirdim. Muhafaza ediyorum ama hacda çıkmadı, gidemedim. Para daha elimde. Onun zekatını verecek. Tamam mı efendim? Zekat fakirin hakkı malum efendim. Alacaklar da zekata sayılamaz. Mesela bir falan insandan alacağınız var. Onu zekata sayamazsınız. Onun ayrı usulü var. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ama zekat meselesi önemli. Bu konu üzerine titizlikle durun diyorum. Ramazanınız şimdiden mübarek olsun. Gönlünüz nurla, feyizle ve bereketle dolsun. Cenab-ı Hak sağlıkla, sıhhatle tamamlamayı nasip etsin. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Nice Ramazanlara diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ama özellikle iftar ve sahur dualarınızda dualarınızı rica ediyorum. Rabbim elimizden, elinizden tutsun ve bırakmasın. Ramazan-ı Şerif hakiki kulluğumuza vesile olsun inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.